Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Gene Mavili Adamın Hobi Dünyası'nda bir malzeme ve ekipman inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda tanıyacağımız sıkma uç seti şu anda elimde görüyor olduğunuz Bosch'un 25 parça sıkma uç seti. İnternette pek çok sitede aynı zamanda işte BOSCH X LINE 25 parça sıkma uç seti şeklinde falan da çıkıyor. Burada gördüğünüz işte kayan kapaklı bir uç seti olarak şu anda karşınıza çıkarttığım settir. Zaten şu görüntüyü internette rahatlıkla tanırsınız. Gerçekten sizlere hani tavsiye edebileceğim çok da nitelikli bir uç seti. Şimdi özellikle bu yeşil renk söz konusu olduğu zaman bazıları burun kıvırıyor. Ya amatör seri de işte Bosch'un yeşili amatördür, orta kademedir de kalitesizdir de. Şimdi profesyonelleri mavidir de. Arkadaşlar Bosch'un sıkma uç setlerinde karşınıza hep yeşil renkliler çıkar. Bazı kişiler bunları haliyle bilmedikleri için direkt olarak o şekilde bazı yorumlar yapıyorlar. Bu kullanıcıyı yanlış yönlendiriyor. Arkadaşlar bu yeşil seri sıkma uç seti dediğim gibi hep karşınıza çıkar. Sıkma uç setlerinde pek çok markanın profesyonel denen uç setlerini böyle bile bozabilecek kadar kalitelidir. Tabiri caizse onlar Şahin'dir, Doğan'dır. Şu elimde gördüğünüz Mercedes'tir. Şimdi içinden bir tane şurada gördüğünüz manyetik, uf güzel sıkıymış, uzatıcı. Bakın bu çıkar. Bu matkap ucunda aynı zamanda bu uçları kullanabilmek içindir. İçinde bir de mıknatıs vardır. Ucu daha iyi içinde tutsun diye. Bu set haliyle hem tornavida ucunda hem matkap ucunda rahatlıkla kullanabileceğiniz, aynı zamanda sıkma ucu sayısı yüksek bir settir. Ve gene söylüyorum, hani bu gibi uç setlerinde aslında sizin için gayet de güzel tasarlanmış bir uç setidir. Bakın birazdan inceleyeceğiz. Şimdi bu özellikle dediğim gibi matkap ucunda çok faydalıdır. Çünkü normalinde matkap ucunda uç değişimini Mandreni açarsınız, ucu takar, mandreniz kapatır. Ondan sonra sıkacağınızı sıkar. Başka bir uç gerektiği zaman mandreni tekrar açar. O ucu çıkarır, diğer ucu takar, mandreni kapatır. Ondan sonra tekrar sıkarsınız, edersiniz falan. Arkadaşlar şimdi haliyle size zaman kaybettirir. Bunu matkabın ucuna taktığınız zaman hep bu matkabın ucunda kalır. Mesela diyelim ki vidalama yapıyorsunuz. Burada ne var mesela? Hemen bakalım. Bir PZ1 var mesela. PZ1 ile ufak vidalar sıkacaksınız. Bu matkabınızın ucundayken PZ1 uç. Dikkat ediyor musunuz? Bunu takar bunun ucuna. Ondan sonra PZ1 vidalarınızı sıkarsınız. Ondan sonra PZ2 mi lazım etti? Bunu buradan çıkartır. Bunu buraya koyarsınız. Efendim ondan sonra PZ3'ü, gerçi ben PZ2'yi almışım. Mesela PZ3 büyük bir vida çıktı karşınıza. Bu sefer şu PZ3 ucu alır. Bunun ucuna takı verirsiniz. Mandren aç kapa derdinden kurtulursunuz matkapta. Şimdi aynı zamanda hem tornavidada hem matkapta kullanılabilir dediğim uç seti ve aynı zamanda gerçekten verimliliğinize haliyle etki eden ve size hem zaman kazandıran hem kaliteli uçlarıyla çok iş çıkaran da bir uç seti. Piyasada özellikle Bosch markası altında hani çakma bazı malzemelerden bahsediliyor. Bu anlamda ben sadece Koçtaş'tan alıyorum. Hani internet satışlarına göre pahalıya patlıyor ama benim uçlarımda hiç dönme olmuyor. Bakın ben size peşin söyleyeyim. Yani Koçtaş'tır, Bauhaus'tur falan derken bazı yerler var böyle. Hani fiyatına bakıp ya daha ucuzunu alalım diyebiliyorsunuz. Özellikle delme uçlarında çok kalitesiz boş çakmaları karşınıza çıkabiliyor. Her neyse. Bunu yerine şimdi takalım. Şimdi size bir yaklaşalım. Şuradaki uç setlerini bir inceleyelim. Arkadaşlar burada iki sıra kısa, iki sıra orta boy, 3 sıra toplamda uç var. Bu uçlar içerisine hemen şöyle bir bakıyorum. Şurada iki tane eski tip düz ağız var. Bu düz ağızlar özellikle şimdi Ev tamir tadilatında karşıma çıkıyor. Eski evlerde özellikle bu sarı vidalar var. Yıldızlı değil de tek çizgi şeklinde. Şimdi onlarda özellikle çok karşıma çıkıyor. Hani adam düşünmüş, belki evi eskidir, belki eski bir evde çalışacak. Haliyle şimdi iki tane koyalım demiş. Bir tanesi 2, bir tanesi 3 numara bunun bence. Gerçekten karşıma çok çıkar. Burada T serisi 3 tane uç var. Bunlar makine işinde çıkıyor. Hani karşımıza, biz o işlerle uğraşmıyoruz ama önemli değil. 3 tane T serisi uç koymuş. Bunlar da herhalde 1, 2, 3 olması lazım. Gene en çok karşıya çıkacaklardan bilmiyorum. Şimdi şurada 3 tane PH var. PH1, PH2, PH3. Özellikle PH2 karşınıza en çok çıkacak aynı zamanda sıkma ucudur. Haliyle en çok ihtiyaç duyacağınız uç. Bakalım şimdi alttaki kısalara. Şimdi kısalarda bir tane 2, 3, 4 olması lazım. Bu sefer burada kısalarda 2 tane, 3 tane düz ağız var. Şimdi o düz ağızların yanına 3 tane alyan koymuşlar. Bunlar aslında alyan ucu. Yalnız tornavida ve matkap için. Hani güzel düşünmüşler. Alyan aslında oldukça karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi şurada da 2 tane kısa gene T serisi var. Hani çıkmıyor karşımıza ama önemli değil. Yalnız bu yassı uçları da sevdim. Çünkü eski evlerin tamir tadilatında gerçekten bu uçlar lazım ediyor. Ve Bosch kalitesi de fark ettiriyor. Şimdi alt sıra. Alt sırada birer tane PH1, PH2, PH3 var. Onların yanında birer tane PZ1, PZ2, PZ3 var. Ben PZ2'yi almışım tabii buradan. Matkapların birinde kullanıyorum onu. Şimdi arkadaşlar PH'lerle PZ'ler birbirlerini söküp takabiliyor. Bu anlamda bakın adam sete 3 tane PH1, 3 tane PH2, 3 tane de bakayım dur.
2 tane PH1, 2 tane PH2, 2 tane PH3 koymuş. Bir tane PZ1, bir tane PZ2, bir tane de PZ3 koymuş. Şimdi bu aşamada baktığınız zaman demin dediğim gibi PH'lerle PZ'ler birbirlerini söküp takabiliyorlar dediğim andan itibaren esasında birbirini söküp takabilen, bakın üçer tane aslında uç koymuş. 3 tanesi orta boy, efendim 6 tanesi kısa boy olmak üzere. Haliyle şimdi bir uç velev ki diyelim ki eninde sonunda aşınacak, bir diğerine gene rahatlıkla geçebilirsiniz. Eşdeğeri var çünkü. Hatta onun bile eşdeğeri var çünkü. Haliyle gerçekten çok da kullanışlı bir set. Dediğim gibi yani bu adamlar bu işleri yaparken aslında sizi düşünerek yapıyorlar. Neye ne kadar ihtiyacınız olabileceğini bile tahmin ettikleri için setleri ona göre yapıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Direkt olarak hepsinden birer tane çıkmıyor. Bazılarından ikişer tane çıkıyor, bazılarından üçer tane bile çıkabiliyor. Anlıyor musunuz? Yani burada birbirini söküp takabilen üçer tane özellikle PH ve PZ'lerde uç var. Üçer tane. Yani enine boyuna bakmayın. Güzel tasarlanmış bir uç seti. Ve gerçekten bu yeşil seri, meşil seri bakmayın, benim hiç başımı ağrıtmıyor. Hem evde hem ev dışında kullanıyorum. Ve gerçekten almış olmaktan çok memnunum. Ve elimdeki pek çok boş vardır. Dikkat edin, her taraf boş. Ya bunların yedekleri falan da vardır. Ben makine başına birer set yaparım. Makineden makineye uç seti vermem ve benimle çalışanlar özellikle setlerimi gördü mü bir anda şaşırır kalırlar. Ne bu kardeşim diye, boşa mı çalışıyorsun diye, boş acaba sana sponsor mu diye. Bütün setlerim kendi paramla almış olduğum setlerdir. Ben boşa çalışmıyorum. Kendime çalışıyorum. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani boş adına yapılan bir reklam değildir. Şimdi yapıyorsunuz bir iş, karşılığında bir şey kazanıyorsanız o parayı alacaksın kardeşim ama muhakkak bu sete de yatıracaksın. Eğer ki sen orada eğer o sete, o malzemeye her neyse para ayırmıyorsan, ya bunda benim hani bundan bende bir tane var, bir tane daha alayım demiyorsan, sen o parayı yiyorsun demektir. İşine gücüne ekmek kavganı harcamıyorsun demektir. Hani evimiz, barkımız, çoluk var, çocuk var muhabbetini geçin. Yeni malzeme almaya her zaman para vardır.
O para kazanılıyor özellikle ustalar tarafından. Almıyorlarsa bu onların hatasıdır. Ben hiç Çin malı ucuz uç seti kullanmam. İhtiyacım yoktur. Elimde sırf şu setten 3 tane vardır. Daha başka gene boş uç setlerinde daha bu uçlardan kaç tane vardır? Benim bir prensibim de kimseye ihtiyaç duymamaktır. Kimsenin malzemesine ihtiyaç duymamaktır. Benim malzememe ihtiyaç duyulur ama benim kimseye ihtiyacım olmaz. Benim de evimin bir ekmek kavgası derdi var ama alınıyor kardeşim. Boya fırçaları çalışırız. Önemli değil. Yenisi muhakkak alınacak. Ben o takımın içine baktığım zaman o yeni boya fırçasını göreceğim. Yeni işpatulayı göreceğim. Yeni uç setini göreceğim. Benim şarjlı matkaplarım 2 tanedir. Kablolu matkaplarım 2 tanedir. Hiltilerim 2 tanedir. Avuç içi taşlamalarım 2 tanedir. Rezil olmamak için bir makinenin başına bir kaza gelirse diye. Anlıyor musunuz? Ha bunların şurada gördükleriniz, şurada gördükleriniz bunlar hep boş ha. Bunların hepsinden o şekilde ala ala elimde biriken ikişer tane, üçer tane vardır. Ve bunlar baba parası değil. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoda burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.